Abi seninki benimkine vurdu ama. Sayılmaz mı? Hayır.
<laughs> Kırmıyor hala.
Bir dakika. Bir dakika ya, bir dakika.
Ya arkadaş niye siz ikiniz de birbirinizi hemen ağlıyorsunuz ya? Bir doğru düzgün mücadele edin. Hayır o sayılmaz, bu sayılmaz. Hangisi sayılacak pardon.
Bu da mı gol değil?
Sürekli hezimet, sürekli hezimet. Nereye kadar Metin'im? Ben ters seviyorum yani. Birbirlerine çarpışacaklar tabii. Orada bir şeyler oluyor.
Hadi onlardan verin de ben gül ağacına bağlarım. Bu senin olsun. Fırat için de ver.
Bana mavi, kendine kırmızı.
Sana kırmızı.
Hayır, ben mavi istiyorum. Kırmızıyı kabul etmiyorum.
Şurada da bir tane don lastiği var. Altın yıldız.
<laughs> Burcu Aydın benimkini de sen al.
Tamam, ben sizin. Gül ağacı alacağız ama unutmayın.
Ha, sen kendine turkuaz al Metin. Açar seni. Bu senin moda rengi.
Tamam, ver.
Gri gri.
Hadi.
Yine.
İddialısın. Neyini istiyorsun? Neyini istiyorsun?
İyi akşamlar. Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Yemeğin olsun hadi. Hazır mısın? Allah kahretsin ben yapamadım ya.
Atamıyoruz ki.